Ne zaman düşünmeyi durdurup yapmaya başlamalı? Birçok kişinin yaşadığı bir durumu eminim ki sen de tanıyorsun ve yaşıyorsun. Üretken düşüncelerin zihninizi sürekli olarak doldurduğu anları, özellikle de duşta. Ancak hayata geçirme yolunda net bir yöntem olmadan düşünme süreci, somut sonuçlar elde etmeden sürekli bir fikir üretme döngüsüne dönüşebilir. Üretken yolculuğumda düşünme sürecinden harekete geçmeye yardımcı olacak 3 değerli ipucu keşfettim. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Birincisi, seçici olun. Her fikri takip etmek zorunda değilsiniz. Aklınızdan geçen birçok fikirle karşılaşmanız mümkündür ancak tüm fikirler eşit değildir. Bazıları geçici olabilirken diğerleri gerçek değişimi tetikleyebilir. Önemli olan seçici olmaktır. Kendinize şu soruları sorun mesela. Bu fikir hedeflerimle uyumlu mu? Uygulanabilir mi? Anlamlı bir etkisi olacak mı? Fikirlerinizi eleştirel bir şekilde değerlendirerek enerjinizi umut vaat eden fikirlere odaklayabilirsiniz. Aksi halde belirli bir fikir hakkında sürekli düşünme döngüsüne girersiniz. 2. Size sürekli çağrı yapan bir fikir varsa daha derinlemesine araştırın. Bazen bırakmak istemediğiniz bir fikir vardır. Düşüncelerinizde sürekli olarak yer alır ve dikkatinizi sömürmeye devam eder. Onu sıradan bir hayal olarak göz ardı etmek yerine bir işaret olarak değerlendirin. Bu ısrarcı fikir sizi önemli bir şeye yönlendiren yaratıcı içgüdünüz olabilir. Onunla daha derinlemesine ilgilenerek ayrıntılarını, olasılıklarını ve potansiyel zorluklarını keşfedebilirsiniz. Ve keşfedin de zaten. Onu yetiştirdiğiniz bir tohum gibi besleyin ve tam anlamıyla bir kavrama dönüşmesine izin verin. 3. Kökleri ortaya çıkarın. Daha derinlemesine araştırdıkça fikrin nereden geldiğini bir düşünün. Belki bir şeyden esinlendiniz. Fikrin köklerini ortaya çıkarmak, onun kökenine inmek demektir. Kendinize şunu sorun mesela. Bu fikri ilk etkileyen şey neydi? Belki okuduğunuz bir kitaptan bir alıntıydı. Bir arkadaşınızla yaptığınız bir konuşma veya zihninizi tetikleyen bir kişisel deneyim olabilir bu. İşte bu kökleri keşfederken üretken yolculuğunuzdaki noktaları aslında birleştiriyorsunuz. İşte bu bağlantıların gücüne inanan biriyim ben. Çünkü onlar fikirlerinizi bir araya getirerek tutarlı bir anlatı örgüsüne dönüştürüyor. Fikirlerinizin nereden geldiğini anladığınızda kendi üretken sürecinizde içgörüler kazanırsınız. Daha önce farkına varılmayan desenler, temalar ve etkileri görürsünüz. İşte bu farkındalık uygulamanızı yönlendirebilir ve fikrinizin özüne sadık kalmanıza da yardımcı olabilir. Sonuç olarak düşünme süreci üretkenlik sürecinde değerli bir aşamadır ancak bir varış noktası değil, bir basamaktır.
Fikirlerinizin anlamlı sonuçlara yol açmasını sağlamak için seçicilik yapın, bırakmak istemediğiniz fikirleri benimseyin ve potansiyele sahip olanları daha da derinlemesine araştırın. Düşünmeyi asla bırakmayın. Ancak gerçek sihir bu fikirleri eyleme dönüştürdüğünüzde gerçekleşir. Bu nedenle bir defter ya da bir uygulama yanınızda mutlaka bulunsun. Fikirlerinizi yakalayın ve sizi etkileyici faaliyetlere doğru yönlendirmesine izin verin. Ben Mustafa Kurt. Benden bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.